Şimdi Kürtler Mahallesi'ne geldik.
Ara seni çekeceğim.
Kameraman arkadaşımız Davut'a burada bayağı bir taş atıyorlar. Mehmet dayı, bu adama niye taş atıyorsun bu kadar?
Ne yapacağım gidip de bu ana tarafına gidiyor. Baba tarafına gelmiyor ki.
Evet.
İlk geldiği zaman buraya gelmesi lazım.
Davut Bey, ne diyorsunuz siz bu konuda?
Benim söyleyecek sözüm yok.
Evet, Davut Bey diye benim söyleyecek bir sözüm yok diyor.
Olmaz.
Mehmet dayı, sen ne diyorsun bu konuda?
Olmaz tabii ya. Utanıyordun şimdi diye
Gel ama gel gel. Geliyor mu da şey gibi.
Şimdi gelelim teyzeciğim, 2 dakika bekle röportaj.
Yani.
Şimdi röportajımızı yapıyoruz, hemen yanına geliyoruz.
Sopayı bir yedi.
Sopa yemeye, bir sopa yiyelim, aklımız başımıza gelsin.
İkisi yani. O yok ki.
Mustafa dayıcığım nasılsın?
İyiyim, Allah razı olsun.
Evet diyor Mustafa.
Nasıl gidiyor hayat?
Çok iyi gidiyor, çok.
Amcamın torunu mu diyor, yabancı gibi duruyor diyor.
Memnun musun burada?
Memnunum, memnun.
Burada ne yapıyorlar şu anda?
Ya.
Trene işi yapıyorlar.
Kiren eşisi arkadaşım, kiren eşilerini çek.
İşte.
Çekiyor. Ceylan.
Benim emanet çekebilirsin ha.
Gelsene. Sen çek çek yenge.
Tamam oğlum ya. Ben köydeyim şu anda. Bak Mehmet dayımın yanında röportaj yapıyorum.
Camiye yardım edelim. Allah daha çok versin. Bereket versin. Yardım edelim camiye. Allah daha çok versin. Yardım edelim. Boş geçmeyelim komşular. Allah daha çok versin.
Daha yakın duruyor. Daha kadar cemaat çok nereye gidiyor?
Allah daha çok versin.
Daha biraz uzaklaşın şöyle.
Biraz sıkışıver, biraz sıkışıver, daha çok çok seyrelin.
Allah daha çok versin. Allah daha çok versin. Camiye yardım edelim. Allah bereket versin. Allah daha çok versin. Camiye yardım edelim. Allah bereket versin.
Aşağı in şöyle, aşağı in. Aşağı in.
Camiye yardım edelim.
Biraz daha.
Camiye yardım edelim. Komşular. Camiye yardım edelim. Allah daha çok versin. Allah. Camiye yardım edelim. Allah daha çok versin. Allah. Camiye yardım edelim. Allah daha çok versin. Camiye yardım edelim. Allah bereket versin.
Caminin yardım edelim.
Hadi biraz daha seri seri. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve ehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Ve afu anna ya kerim ve afu anna ya rahim. Ve ağfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbi sana hamdolsun bizleri bu mübarek bir günü sabahına ulaştırdın. Ya Rabbel alemin bizleri birlik ve beraberlik içerisinde bayram yapabilmeyi, bayramlaşmayı bizlere nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bayramı huzur ve sükunet içerisinde geçirmeyi bizlere nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin cümlemizi her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi seni hakkıyla anlayıp hakkıyla amel eden kullarından olmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin cümlemizi Kur'an hayatına uygun bir hayat yaşamayı cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Allahümme gfir lil müminne vel müminat vel müslimine vel müslimat bi rahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Neredesin? Buranın mı? Gelebilecek mi?
Vay böyle bak. Davet edenler mi yapacak? Ne zaman gittiniz Hasan? Vallahi mı?
Vallahi ben gerçeğini söylüyorum.
Bay bay.
O sana olacak incisini yiyorsan dikkat et.
Allah kabul etsin yani.
Amin dayısın diyoruz.
Veladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي نار حامية.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة.
ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين.
Akşam iyice çıt pat atmadılar.
Hiç sesiniz çıkmadı, soluğunuz çıkmadı, soluğunuz. Kütüklerde bomba yağdırdık.
Bunlar geçmişte, bunlar geçmişte kütüklerde atıyor. Ondan sonra biz de
Değirmenin orası, değirmenin orası, çaydan orası bizim taraf. Kusura bakma.
o zaman bize dediler öte geçen kütüklerden atıyorlar dediler.
He.
Demediler mi? Canlı şahit bile var yani. İnanmıyorsan şeye sor. Amcan sor. Amcan canlı şahit yani.
Aga çok attık ama dün ha, Allah.
Biz de çok attık abi.
Muharrem geldi, Şaban geldi.
Hayvanın mı öğrenmiş? Tamam üçkağıtçı Muharrem bizi ondan sattı onlar. Bizim bu tarafa sizin bu tarafa atıyor be.
Kanser ettik, kanser.
Biz de sizin Numan'ı kaçırmayı düşünüyorduk akşam. Sen de başka getirip başka geliyorduk.
Transfer ettik akşam.
Numan'ı kaçıracaktık biz de akşam.
Ya Coşkun abi şey geldi ondan sonra Hacı Mahmut'tan Nazmi abi geldi. Aşağıdan
Ya 20 tane genç işte fark ediyor. Ben sever hastaneye yetişir arkadan oraya.
Şey çoğaldı, silah.
İmkanlar otursun.
Biz de bunlar Numan'ı kaçıran falan diye duyduk ama.
Ya
Sen
Ekmek nerede? Ekmek yukarıda. Coşkun abi ayran falan var mı baksana.
Sen işte ne zaman geldin ya?
Evet.
Ne var? Ne var Necat abi?
Oğlum abi.
Berabere kalmışsınız.
Tamam mümkün biz burada bizim sağ ayağımız taş değdi.
Nasıl?
Ayağımız çok taş değdi orada.
Taş mı değdi? Sağda taşın ne işi var ya?
Sağ bozuktu be.
Allah Allah. Görüyor musun sen?
Şeye toplayın. Yakılır gerek. Buraya toplama, oraya değil, oraya değil. Öbür ileri bir yere. Camiye yakın olur.
Hayır, rahmetli sizin Sinan bizim oraya gelmiş biliyor musun?
Korkun lan. Tamam.
Ha?
Oğlum korkun lan.
Geldin mi daha önce?
He. Tamam. Tamam, kamera yok şimdi.
Ha?
Kamera var.
Köyümüz hakkındaki düşüncelerini alabilir miyiz? <laughs> Akşam sizi paparazide görmüşler.
Kaçma lan, utanıyor musun?
Niye kaçıyorsunuz? <laughs> Evet arkadaşlar. Köyümüzün manzarası hakkında yorumlarınızı alabilir miyim? <laughs> Değil mi arkadaşlar?
Adam mı karşısında?
Ya bu... Yok arkadaş bunu ben... <laughs> Öldüm gülmekten ya.
Bir adamlar da güldürdü.
Ya sen ne diyorsun ya?
Ne oldu ne oldu?
Şimdi o çay...
Adam çekiyor be.
Bak çay hafif böyle meyilli ya.
Çekme çekme.
Gölde şey böyle iki hani koltuk taşı gibi aynen böyle.
Işık yanıyor ya.
Böyle geri yatıyor böyle sakallardan yok aşağısı.
Coşkun Bey mikrofonumuzu alın. Evet değerli misafirlerimiz, Olucak Köyü'nden hepinize sevgiler, saygılar. Şimdi Olucak Köyü'nde bayramı yaptık. Bayramdan sonra köylülerimizin görüş ve düşüncelerini almak üzere Salih Hocam'ın yanına doğru ilerliyoruz. Kameraman gel. Sevgili hocam nasılsın?
Elhamdülillah. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Nasıl gidiyor köyde günleriniz, hayatınız?
Köyde gerçekten çok güzel. Buraya aşağı yukarı 12-13 senedir gelmemiştim. Sanki burası benim köyüm değilmiş gibi bir hisse kapıldım bir an. Ne zaman alışacağım bir türlü bilemiyorum. Bayağı da bir değişiklik var.
Hocam siz burada bir ay falan kalırsanız alışırsınız herhalde.
Basit. O kadar kalmayacağım gibi.
Nasıl köydeki düşünceleriniz nasıl köyle ilgili?
Köyle ilgili düşüncelerim. Camiyi çok güzel yapmışlar. Yapanlardan, çalışanlardan Allah razı olsun.
Hocam yalnız kameraya bakarsak şöyle kameraya bakarsak daha güzel olur.
Evet, gerçekten cami güzel olmuş. Yapanlardan, çalışanlardan, bu işe destek verenlerden Allah razı olsun.
Şimdi buraya geleli 2 gün oldu. 2 günde neler yaptınız?
2 günde işte geziyoruz. Özellikle yaylalara çıktık. Meyvelere baktık.
Evet.
İşte Sıla-i Rahim'de bulunduk. Bayramlaştık.
Evet.
Şu anlık bu şekilde yemeği yedik.
Hangi yaylaya çıktınız?
Kulübelerine çıktık.
Çay yaptınız mı?
Çay yapmadık ama çay içmiş kadar olduk.
Değil mi?
Tabii yayla kokusu bir başka.
Mis gibi kokuyor değil mi?
Çok güzel.
Bu Hasan var. Kara Hasan diyorlar bizim köyde. Bu kurt yavru, kurt gibi annesi gibi, kurtun annesi gibi miyavlıyormuş herhalde. Kurt çağırıyormuş. Bu nasıl bir şey?
Buraya girmeyelim, dedikodu olabilir.
<laughs> Evet. Hepinize saygılar, sevgiler değerli misafirlerimiz. Evet, Salih hocamın yanından ayrıldık. Hasan Bey'in yanından ayrıldık. Hasan Bey nasılsınız?
Elhamdülillah çok iyiyim.
Nasıl geçiyor köyde günler?
Abi süper geçiyor vallahi.
Nasıl köy, kalabalık mı?
Köy süper, çok kalabalık. Sağ olsun bütün köylülerimiz gelmiş buraya.
Evet.
Yani hemen hemen %80'i gelmiş yani. %20'si gelememiş. Onlar da neden gelemedi onu bir türlü çözemedim. Herhalde maddiyattan olsa gerek. <laughs>
Şimdi büyük ihtimalle Çölmekgöl'e girmişsiniz. Çölmekgöl dolmuş mu? Nasıl? Eskiden çok derin diyorlardı.
Hocam Çölmekgöl'e giremedik. Çölmekgöl'de bir yer kalmamış. Sel felaketi çok kötü yapmış. Çay kenarlarını falan çok fena yapmış.
Allah Allah.
İnan yukarıda değirmenin orada taşlar gördük. Ya bizim evin büyüklüğünde taşlar var yani. O sel o taşları nasıl getirdi ben hayret ettim. Hatta fotoğraf falan çektik yani. İnşallah fotoğrafları yükleriz yani. Şey yaparsınız.
Şimdi sizin için diyorlar gece gündüz yaylalarda geziyor, dağlarda, ovalarda. Bu memleket hasretinden mi?
Hocam ben yaylayı ovayı seviyorum. Aslında çöle gitme çok pişman oldum yani. O zaman çocuktum daha 13 yaşında. Aklım olsa keşke gitmesem diyorum. Çünkü Çorlu tamam ekmek veriyor, su veriyor ama çok temiz bir memleket değil. Hem şey anlamında, dini anlamda hem öbür anlamda. Ama burası yayla. Buraya geldiğim insan her şeyi unutuyor. Tamamen kendi doğasına dönüyor.
Dün akşam değirmenin yanında silah atanlar siz miydiniz?
Estağfurullah hocam, ben silah milah atmadım ama arkadaşlar bir şeyler yaptı. <laughs> Orada.
Şimdi emmisi orada bir muhabbet geçti.
Evet.
Bu bizim Muhammed ne yapmış?
Muhammed hocam, Muhammed'i bilmiyorum. Onu Faruk'a soralım. Faruk arkadaşımızı alalım buraya. <laughs> Faruk Bey size soralım.
Faruk Bey şuna bir cevap vermişsiniz. Ne dediler? Muhammed Bey, Muhammed Bey dedi. <laughs> Allah'ını seversen kaçma gel buraya.
Faruk Bey.
Beyefendi lütfen rica ediyorum. Kamera girdi Sinan dayı. Kameraya bakalım lütfen.
Lan bırak şunu lan, ben yapamam.
Ya Sinan dayı bakma. Nasıl gidiyor köyde hayat nasıl?
Yapamam ben ya. Yani iyi be, köyler bayramımızı yaptık.
Ya öyle ya böyle gideriz.
İyi yani, bir durum olmadı yani.
Evet, bir yaramazlık yok yani diyorsunuz.
Yok, evet, yok.
Şimdi hocamıza da vereceğiz mikrofonu. Hocam bir saniye bekleyin, bir röpörtaj yapalım sizinle de. Sinan dayı hep gidiyorsun Çorlu'ya, ondan sonra bir ay kalıyorsun, geri geliyorsun.
Evet.
Demek ki buraları özlüyorsun.
Ben 6 ay kalıyorum bazen. Bazen bu sene de belli olmaz yani. Daha fazla kalacağız yani.
Tamam Sinan dayıcığım, çok teşekkür ediyoruz.
Yani heh. Tamam yani hepiniz
Buradan Çorlu'dakilere ne demek istiyorsun? Kameraya bak.
Çorlulara bütün selam söylüyorum. Bütün akrabalara, buradaki arkadaşlara, hepsine hayırlı bayramlar diliyorum.
Şöyle bir el salla kameraya.
Hadi sağ olun. Cümleden.
Hocam nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Vallahi biz de iyiyiz. Uzun zamandan beri sizi köyde göremiyoruz. Nasıl buldunuz köyümüzü?
Köyümüz zaten güzeldi. Köyümüze gelenlerle daha güzel oldu.
Bayramlardaki bu gelenek göreneklerden biraz bahseder misiniz? Köyümüzde nasıl böyle gelenekler ve görenekler var?
Gelenek göreneklerimiz zaten mevcut haliyle devam ediyor. İşte camimize cemaatimizin gelmesi, akabinde köylülerimizin evlerinde hassasiyetle, güzellikle, titizlikle yemeklerini camimize aşkla, şevkle getirmesi buradaki canlılığı, hareketliliği kat kat ziyadeleştiriyor. Bu da köylülerimizdeki birlik ve beraberliği, kalbi birlik, ruhi ahengi arttırıyor. Cenab-ı Hak inşallah, ben bir kardeşiniz olarak 15 yıldır köye tahsil hayatımız ve görevimiz icabı gelmek fırsatı bulamadım. İnşallah bundan sonraki yıllardaki programlarımı böyle güzel cemiyetlere ayarlayarak bu programlara katılmaya çalışacağım. Bu bir iptida oldu. İnşallah nihayetine getireceğiz inşallah.
Biz de Olucak Köyü gençleri olarak sizi her zaman aramızda görmekten büyük mutluluk duyuyoruz hocam.
Ben size çok teşekkür ediyorum. Belki 15 yıldır köyümüze gelemedim ama kurmuş olduğunuz sitenizden dolayı bu köyümüzde her gün, her zaman iç içe oldum. Fotoğraflarını camimizin inşaatından sonuna kadar sürekli takip ettim. Bu siteye duran www.olucak57.com.tr adresinden sürekli ulaştık. Bilgiler güncel güncel tutuluyor. Onun için bu sözü söylemek biraz kurtuluş oluyor ama gelmedik ama köyün içinde gibi kendimizi hissettik. Emeği geçen bütün kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Hazreti Allah bu birlikten, bu beraberlikten bizleri ayırmasın. Cenab-ı Hak her zaman biz bu köyde doğduk, bu köyde büyüdük, bu köyde de ölmek istiyoruz.
Hocam ağzına sağlık. Buradan gurbetteki köylülerimize ne demek istersiniz?
Ben yer güzelliğini yerinde tatmalarını isterim.
Hocam kameraya bir el sallayalım.
Teşekkür ederiz.